Burada kilise de var ha? Oo, Meryem Ana Kilisesi. Yaşayanlar kışın da burada yaşıyor mu? Yaşayan var mı? Siz mi yaşıyorsunuz? Anne?
Bizim eşim olur.
Ha eşin ne sen? İsminiz ne abla?
Nazire.
Nazire abla. Senin?
Muammer.
Muammer. Burası Aksaray'a bağlı. Ihlara Güzel yurt.
Güzelyurt'a bağlı.
Aksaray'ın ama sonuçta.
He, Aksaray.
Değil mi? Mükemmel, yeriniz çok güzel.
Güzel abi. Evet. Kışın çok sıcak olur.
Güzel yurt Aksaray'ın.
Güzel yurt Selime kasabası.
Burası Selime. Güzel yurt da şu ilerisi değil mi?
İlçemiz, evet.
Tavuklar, horozlar. Her şey doğal.
Aynen.
Maşallah.
Siz nerelisiniz?
İstanbul.
İstanbul. Hangi semtte kalıyorsunuz?
Babam Bakırköy'dü. Ama şimdi tabii çok kalabalıklaşınca şeylere geçtik. Annemler geçti yani. Ben de emekli olunca Çanakkale'ye yerleşti.
Ben de İstanbul'da çok çalıştım. Zeytinburnu'nda.
Nezire abla ne dersin? Tanıdıklarına ne diyorsun? YouTube'dan paylaşacağım bunu.
Bol bol selam söyle.
Aleykümselam.